Şu söyleyeceğim kelimeleri kullananın başından bela eksik olmaz. O yüzden bu kelimeleri mutlaka hayatınızdan çıkarın. O kelimelerin ne olduğunu söyleyeceğim ama önce kısa bir şey anlatmak istiyorum. Bir kardeşim yanıma geldi. Ben evlenemeyeceğim çünkü iş bulamıyorum. Hem borcum çok ve her şey daha kötüye gidiyor gibi birçok olumsuz şey söyledi. Ben de ona kendine kötü dua etme çünkü insanın ağzından çıkan söz dua olur. Rabbimiz buyuruyor ki insan hayra dua ettiği gibi şerri de dua eder. Sen de kendine kötü konuşarak şerrine dua etme. Güzel bak, güzel gör, güzel konuş. O zaman güzellikler seni bulur dedim. Bakın 3 ay geçti aradan. Bana biraz önce mesaj attığı iş bulmuş ve düğününe davet ediyor. Çünkü o günden sonra kendine kötü dualar etmeyi bıraktı. Bunu şöyle düşünün. Karşınızda Ebu Cehil olsa ve ona seslenseniz yanınıza o gelir. Aynen öyle de insan ağzından çıkan sözle iyiliği çağırırsa iyilik gelir, kötülüğü çağırırsa da kötülük gelir. İşte bu noktada hayatımızdan şu olumsuz cümleleri ve kelimeleri çıkaracağız. Bu çocuk adam olmayacak, iş bulamayacağım, evlenemeyeceğim, borcum bitmeyecek, huzurum olmayacak, dertlerim bitmeyecek, her şey daha kötüye gidecek, pişman olacağım vesaire. Bu cümleleri ve kelimeleri hayatınızdan çıkarın. Bakın Rabbimiz ben kulumun zannı üzereyim, beni nasıl tanırsa ona öyle muamele ederim diyor. O zaman gelin artık kendimize kötü dualar etmeyi bırakalım. Örneğin bekar olan Allah bana hayırlı bir eş nasip edecek. İşi olmayan Rabbim bana en hayırlı işi nasip edecek. Evlat isteyen Allah hayırlı evlat verecek. Evladı olan Allah evladımı hayırlı eyleyecek. Evliliğinde ufak tefek sorun olan Allah evimize huzur verecek. Hasta olan şifa bulacağım, derdi olan deva bulacağım desin. Özetle güzel bakın, güzel görün, güzel düşünün ve güzel konuşun. Güzel konuşursanız güzellikler sizi bulur. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesiyle ya hayır söyleyeceğiz ya da susacağız kardeşlerim. Bu olumsuz konuşma hastalığı umumi bir hastalık olduğu için bu söylediklerimi çevrenize anlatmanızı ya da bu videoyu onlarla paylaşmanızı rica ediyorum. Rabbim hepimize bütün hayır kapılarını açsın. Rabbim güzel konuşabilmeyi hepimize nasip eylesin.